9-10 Aralık'ta Jüpiter retro etkisiyle İkizler Burcu'na geçiyor. Burada Jüpiter'in şöyle bir etki alanı olacak. Tabii ki ikizleri algıladığı için, yani İkizler Burcu temasını kullandığı için eğitim, yolculuk, teknoloji, sosyal ilişkilerle ilgili gündemlerimiz daha fazla olacak. Ama eski bir fikir, eski bir proje, bunlar tekrar gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili çok büyük fırsatlar gelebilir ki gelme ihtimali çok yüksek. Ama Jüpiter burada zihinsel unutkanlıklar, zihinde dalgalanmalar yaratacak. Yani eğer ki biz eski projeyi tekrar gündeme getireceksek burada hatayı kabul etmez. O nedenden dolayı çok titizlikle, çok ciddi disipline edilerek çalışılması lazım. Çünkü diyor ki sana şans geliyor bu projeler için ya da yaratım için ama burada biraz zihnini karıştırabilirim diyor. Çünkü heyecanlısın, yıllardır bunu bekliyorsun ya da yarım kalmış tamamlama enerjisi geldi. Bu heyecana kapılıp hata yapma olasılığın çok yüksek. O yüzden şimdiden uyarıyorum bu konuyla alakalı. Detaylara çok dikkat edelim. Sözleşmeleri çok iyi inceleyelim. Alım, satım ya da bir oluşumun içerisindeyseniz oradaki detayı asla ve asla atlamayın. Bunu öncelik olarak analizinizi yapmadan kesinlikle bu işlere adım atmayın. Jüpiter ciddi anlamda şansı getirir. Geçmişte kaybettiğin fırsatı önüne böyle gani gani sunar ama zihninde karıştırırım der. Ki İkizler Burcu'nda. İkizler zaten çok hareketli ve dağınıktır zihinsel olarak. Artıları olduğu kadar eksileri de var her burç gibi. Bu nedenden dolayı yaşasın bu şans geldi heyecanına kapılıp hata yapmayalım. Öyle. Aslında kararsızlık değil de bizde şey vardır ya Dilara, o ikizlerin enerjisinde şey var. Böyle heyecana kapılırsın, evet yapıyorum, alıyorum. Şimdi o arada bir laf gelir ya da o ertesi güne kalır. Tam oldu olacak ya, bir anlamı kalmaz. İkizlerdeki en kötü şey budur. Çünkü işte o andaki zaman kavramı. O heyecanı o anda yaptın yaptın. Olmadıysa bitti. Onun enerjisi dağılıyor. Çünkü dağınık bir orada Jüpiter enerjisi var, anladın mı? Zihin fazlasıyla çalışıyor yani.